Evet, Gostil ailesine hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, Gostil ailesine hoş geldiniz. Ee, Gostilleri tanıyorsunuz. Ethem Gostil ve Engin Gostil.
Gostil.
Doğru değil mi? Eto Gostil, pardon.
Eto Gostil.
Eto Gostil. Yanlış oldu. Arkadaşlar bugün yine beraber bir araya geldik ve bir oyun oynayalım dedik. Oyunumuz nasıl biliyor musunuz? Futbol yeteneklerimizi ortaya koyacağız. Şöyle, şurada bir çubuk var, görüyor musunuz?
Evet, her yerde oynayabiliriz, bulabiliriz.
Top var. Ee, üçümüz e, beşer kere, beş değil mi? Beş.
Beşer.
Beşer kere deneyeceğiz. Şu ileride bir tane sandalye var. O sandalyeyi görüyor musunuz?
Şöyle gidelim ve alalım.
Bu sandalyenin arasından geçirmeye çalışacağız.
Evet, kendimiz
Anlaşıldı mı?
topu atıyorsun ve sandalyenin arasından geçiyor.
Topu atıyoruz. Top arasından geçtiği zaman bir puan kazanıyoruz. Arasından geçmeyip de direğe vurursa arkadaşlar yarım puan kazanıyoruz. En fazla puanı alan oyuncu oyunu kazanıyor.
Tamam. Kaç atış yapacaksınız Bay Gostil?
Anlaşıldı mı? Nasıl?
Kaç atış yapacaksınız?
Beş atış yapacağız dedim ya.
Hmm, ben kaçırdım.
Beş atış, yap atış yapacağız. Konuşamadım. Şimdi bu çubuk ne işe yarıyor? Topun hangi doğruda olması gerektiğini bize gösteriyor. Anlaşıldı mı?
Evet, anlaşıldı.
Tamam. Kim başlamak ister?
Ben yerimi alayım, o tarafa geçeyim.
Ha.
Evet.
Tamam. Sen mi başlamak istersin, ben mi başlamak?
Ben başlayayım.
Tamam.
Eto Gostil kaleci oluyor. Yerine geçiyor.
Kaleci değil, hayır. O sadece topu geri atacak.
Ne? Hmm.
Orada dokunma yok.
Evet, prenses el sallıyor.
Evet. Şimdi Engin, Engin vuruyor.
Şimdi ve Engin Gostil.
Herkesin beş hakkı var.
Evet.
Evet. Hadi bakalım.
Başla deyince başlıyorum.
Evet. Topu takip etmen lazım o tarafa doğru.
Başlıyoruz. Aha. Ve Engin Gostil vuruyor. Olmadı. bir sıfır. Az önce Engin Gostil çok iyiydi.
Hepsinden fazla futbol geçmişim var ama
Nasıl Engin Gostil?
hepsinden fazla futbol geçmişim var ama maalesef <laughs> getiremiyorum.
Ah. Woo, geçti mi? Bir.
İkide bir.
Evet, ikide bir oldu.
Üçte bir.
Üçte bir. Haydi Engin Gostil.
Bir tane daha atsam yetişemezler.
Woo! İşte budur. Az kal.
Dörtte bir buçuk.
Dörtte bir buçuk. Bir buçuk puan aldı. Son hakkını kullanıyor.
Ve Engin Gostil, güveniyoruz sana.
Evet.
Evet.
Beşte bir buçuk. Zor bir arkadaşlar, kulvar çok zor.
Sıra bende arkadaşlar. Olur mu?
Evet.
Ben atabilir miyim?
Sıra Bay Gostil'de. Bay Gostil artistik hareketler.
Dur. Evet. Ha, iyi.
Woo!
Yarım puan, yarım puan.
Yarım puan. Çarptı.
İlkinde yarım puan.
Bir de yarım. Bu da değişik bir sistem.
Evet. <laughs>
<laughs>
Geliyor.
Ve gidiyor.
Oo. İkide yarım.
İki de yarım. Bu iş zor arkadaşlar ya. Bayağı da mesafe var ama.
Evet. Şaşırtma var mı?
Ve geliyor. <laughs> Bay Gostil çok mutlu.
Üçte bir buçuk.
Üçte bir buçuk. Hiç böyle de bir şey duymadım.
Ya artık ee,
Engin Gostil bir buçuk bir buçuk oldunuz değil mi şimdi?
evet, benim oyun yanına geçmem lazım.
Evet.
Oh, yok.
Vurdu.
<laughs> Olmadı.
Kıl payı.
<laughs>
Bana gidelim.
Bunu attırmamam lazım.
Dörtte bir buçuk Engin Gostil.
Ne yapmamız lazım?
Abi son mu bu?
Evet.
Evet, sana şey, bir şey söyleyecektim ama aklıma geldi.
Ne diyecektim?
Bir buçuk başarılar diyecektim.
<laughs> Arkadaşlar böyle yapıyorlar ya futbolda.
E
Bir de şöyle yapıyorlar. Nasıl yapıyorlar? Dur.
vuruyormuş gibi mi?
Ha, evet. Oh, bizim şapkayı da güzelledin. <laughs>
<laughs> Pardon pardon.
<laughs>
Olsun olsun, sıkıntı yok.
Özür. Şey uğur getirir belki. Bilmiyorum. Hadi bakalım.
Evet ve
Oo, çok enteresan bir gidiş oldu.
Oo!
ah, olmadı değil mi?
Kıl payı be. Arkadaşlar ben de bir buçuk puan aldım.
Bir buçuk, beşte bir buçuk.
Bir buçuk, bir buçuk. Şimdi Ethem Gostil bizi geçerse eh, yenecek. Geçemezse eğer biz tekrar ne yaparız?
Vara gidersiniz.
Vara gideriz ya da tekrar atarız.
Başlıyor muyuz efendim?
Geliyor evet.
Evet, Ethem Gostil çok hızlı.
Ve çarptı.
Oo.
Yarım puan.
Yarım puan aldı. Ben de böyle başlamıştım ama.
Hızlı başladın Ethem.
Engin, Engin.
<laughs>
Engin Gostil kaçırdık artistik hareketleri. Bir daha istiyoruz.
Bir de yarım.
Bir yarım. Evet.
Ethem Gostil kaç? Bir de yarım.
İki de yarım.
Evet.
Bunu da bu atamaması lazım. Eyvah. Hah.
Yine mi yarım?
Yine yarım. Üçte bir. Üçte bir. Atarsa şimdi kazanıyor arkadaşlar. Atarsa bir puan alıyor.
Aa.
Atarsa kazanıyor. Şu anda iki hakkı var.
Belki yarım atar.
Atarsa kazanıyor. Oo, bir buçuk. Şimdi arkadaşlar dokunursa bile kazanıyor.
Uhu, işte çok.
Dokunursa bile kazanıyor. Evet. Ee, heyecanlı mı?
<laughs>
Çok heyecanlı. Son atışım. Arkadaşlar dokunsa bile kazanıyor.
Bir dakika, benim burada bir işim var.
Dokunsa bile kazanıyor. Ama dokunamayabilir.
Uuu.
Dokunamayabilir.
Bravo. Bravo, tebrikler, tebrikler.
Oo. Neydi bu? Kimin sevinciydi?
Ronaldo'nun.
Ronaldo'nun sevincini yaşadık. Ee, kapatalım o zaman, videomuzu, bitti.
Evet, bu arada bizim bir ödülümüz vardı arkadaşlar.
Evet ya, yarım yarım kazandı.
Ödülü söylemeyi unuttuk Bay Gostil.
Bir tuhaf oldu yani. Ne?
Ödül neydi?
<laughs> Ödülü, ne bileyim, ödülü sen vereceksin.
Ödül. <laughs> Aslında ödülü öncesinde konuşmuştuk.
Evet.
Ethem Gostil'e sanırım Bay Gostil ne kadar veriyoruz?
Ben vermiyorum. Oyun düzenleyen sensin.
O zaman da <laughs> elli lira benden mi çıkıyor yani?
Sen vereceksin. Ya bizim oyunlarımız hep Ethem Kostüm kazanıyor.
Ben elli liramı isterim.
Nedir bu, anladın mı?
Evet ya.
Arkadaş öncekilerde bu kadar iddialı değildi aslında ya. Bizi kandırıyor, yeniyor.
Ama iyiydi.
<laughs>
<laughs>
Kameraya oynuyorum.
Evet, çok güzel bir oyundu. Böyle oyunların devam etmesini istiyorsanız, yutkunamadım arkadaşlar. Yenilince böyle oluyor demek ki. Like atmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.
Bye bye.